Oo, yüzünü gören cennetlik. Neredeydin dünden beri?
Nerede olacağım? Çalışıyorum işte.
Ya Kağan, üzülüyorum ben senin haline. Çok çalışıyorsun.
Ya ben çalışacağım tabii. Başka kim çalışacak? Sen mi çalışacaksın?
Ya yok, onu demek istemiyorum da ne bileyim. E Hazar İstanbul'dan döndükten sonra dedim ki biraz daha yükün hafifler, ben de senin yüzünü görmüş olurum ha. Ama nerede?
Çalışıyor çocuk işte. Daha ne yapsın? Ha? Çalışıyor.
Hı. Çalışıyor, çalışıyor. Çalışıyor da çalıştığından çok da geziniyor. Dün Belo'yla kavga etmişler ha. Vallahi. E tabii sen işinde gücünde olduğun için hiçbir şeyden haberin yok.
Ya sen ne demeye çalışıyorsun Nazgül? Ha? Yine ne oldu?
Yok ben bir şey demeye çalışmıyorum ha, her şey ortada. Hazar gelmez oldu eve. Aldatıyor Belo'yu.
Tövbe tövbe. Ya nereden çıkarıyorsunuz böyle şeyleri ya? Ne aldatması kızım? Yok öyle başkası başkası.
Ya vallahi var billah var bak yeminle ha. Dün neyi konuştum Belo'yla?
Ya sen önce başkalarının evliliğine dil uzatacağına...
Ee?
Konuşturma beni biliyorsun işte.
Yo yo söyle söyle. Kendi kocama bakayım değil mi? Ben sana bakıyorum Kağan. Ben bu eve gelin geldiğim günden beri sana bakıyorum ama sen görmüyorsun.
Oo, yine mi başladık bunlara ya? Nereden geldik buraya Nazgül?
Ya yalan mı? Görüyor musun ha? O Belo'yu savunuyorsun bana. Ama onun kocasından gördüğünün onda birini görmedim senden be. Yine de onun gibi naz yapmıyorum sana.
Ya bırak kızım kendini başkalarıyla yarıştırma ya. Bırak ya. Hem sen naz yapmadın da ne oldu? Ha? Sen değil misin her gün bu evde benim yaptıklarımı yüzüme vuran, kafama kakan? Ha? Sen değil misin? Kızım sen bana bir gün olsun bu evde huzur bile vermedin. Sen ne yaptın biliyor musun? Beni delirttin. Yeminle sen beni delirttin. Mutlu musun şimdi? Haydi konağından baş başa kal. Yok konakta ne oluyormuş da ben bilmiyormuşum.
Vah. Ben ne dedim şimdi?
Elmasım.
Demek kararını verdin.
Karar. Üf, Elmasım ne kararı? Allah'ın sen başlama ya. Zaten canım boğazımda.
Ee, ne oldu o zaman?
Ne oldu? Bir şey olmadı öyle. Bunaldım geldim işte.
Hmm.
Her zamanki gibi yani.
Ya şimdi ben sana söyleyecek çok lafım vardı ama inan bana takatim yok. Anladın mı? Kadınlarla uğraşmaya şu an takatim yok.
Ay ben çok mutluyum. Bayılıyorum bu duruma. Bayılıyorum.
Ya Elmas'ım bak şurada iki gram huzurla yatmaya geldim. Hadi gel yatalım ha?
Hmm. Tabii canım. Metresinin asli göreviydi değil mi? Adam karısından bunalır. Hop metresinin yanında alır soluğu. Ondan sonra metresi onu bir güzel rahatlatır, pamuk gibi yapar. Hop geri gönderir karısını koynuna. Oh vallahi ne güzelmiş ya. Çok güzelmiş.
Anlaşıldı. Bize burada da huzur yokmuş. Haydi bakalım Hakkı ana yürü.
Kaç tabii. Kaç tabii sen. Kaç. Kaç. Zoru gördün ya hemen kaç. Elmas burada üzülür mü, sıkılır mı, kırılır mı? Hiç, hiç düşünme. Hemen kaç. Kaç.
Ya vallahi ben delireceğim ya en sonunda. Yeminle delireceğim ha. Ne yapayım? En sonunda böyle kendimi ikiye böleceğim. Siz de rahat edeceksiniz, ben de rahat edeceğim.
Hiç kendini parçalama. Ben sana ne yapacağını söyledim. Kararını ver, öyle gel. Hadi şimdi git.
Öyle mi?
Hadi git.
Peki. Koçum ne haber? Şş, sana diyorum alo.
Hoş geldin abi.
Vallahi hiç hoş bulmadım. Ne bu halin? Siz hala barışmadınız mı?
Yok abi, barışamadık.
Oğlum bak yapmayın böyle. Siz böyle yaptıkça ben kötü oluyorum ha. Tamam ettik bir hata. Özür dileriz. Ama böyle olmuyor Hazar. Hadi sen de git o kızdan bir özür dile de al gönlünü.
Denedim abi, denedim. Ama Bella öyle bir mesafe koydu ki yani dinletemedim.
Vallahi ne yalan söyleyeyim. Kızın da hakkı var ha. Bu hayatta sevdiğin insanın sana inanmaması, güvenmemesi kadar ağır bir şey yoktur.
Bunu sen mi söylüyorsun abi?
Evet ben söylüyorum. Hatta bugüne kadar en inanarak söylediğim şey bile olabilir ha.
Bilmiyorum abi ya. Yani çok büyüttü. Ben de çok kırıldım.
Sevgiden oğlum, hep o sevgi denen şey yüzünden. Birini ne kadar çok seviyorsun, o kadar kırılıyorsun. O sana güldü, dünyalar senin oldu. Gülmedi, vay dünyalar başıma yıkıldı. Sizinki de aynı hikaye oğlum, aynısınız işte.
Yok be abi. Onun keyfi yerinde. Dün çıkmış bütün Adana'yı dolaşmış. Evde de gayet mutlu. Yani gözü beni görmüyor bile.
Sen öyle san oğlum, sen öyle san. O öyle gezmeye falan gitmemiştir. Kafasını dağıtmaya gitmiştir. Ben daha bu sabah gördüm. Hüngür hüngür ağlıyordu kızcağız.
Ağlıyor muydu?
Ağlıyordu ya. Hazar, oğlum.
Sen bu kızı Adanaları ağlatmaya mı getirdin? Ha? Sen değil misin koskoca kalender ağaya res çeken, bütün Çukurova'yı karşına alan? Ha? Şimdi burada böyle sus pus oturuyorsun oluyor mu? Hadi oğlum git bir çiçek çikolata bir şey al da kızın gönlünü al.
Ya olur mu ki abi? Ya yine...
Ne yine oğlum ne yine ya? Ne yapacak? En fazla biraz daha naz yapacak sonra kakara kikiri işte. Hazar oğlum ben mi hatırlatacağım size? Siz birbirinizi seviyorsunuz oğlum, seviyorsunuz. Aşıksınız siz, aşık. Bundan daha büyük bir şey var mı? Ha? Başka bir şey var mı?
Yok abi.
Ee?